Herkese merhaba. Derin Sular'ın ikinci bölümünde karşınızdayım. Ee, biliyorsunuz ben Tamer Durak. Derin Sular programında da su altı üzerine konuşacağız. Ee, geçtiğimiz hafta bayağı bir teknik problem yaşamıştım ama bu hafta öyle olmayacağını umuyorum. Ee, geçtiğimiz haftada üstüne üstlük beklediğimden daha da iyi bir izleyici kitlesi vardı. Bu hafta da aynı e, grubu yakalayacağımı umuyorum ama daha sonra da izlenebilir tabii. O yüzden e, benim için öncelikli amaç bu yayını her hafta düzenli olarak yapıp e, bir tarafta e, bir arşiv oluşturmak, diğer yandan bu arşivi oluştururken de e, hem e, izleyici sayımı arttırmak hem de e, zaman içinde daha iyi söyleşiler, daha iyi çalışmalar yapmak. E, bugün açıkçası e, biraz derin dalış ve kademeli dalış üzerine konuşmak istiyorum. Geçtiğimiz haftaki yayını izlediyseniz hatırlayacaksınız. Geçtiğimiz hafta e, uzunca bir süredir yaşadığım Kıbrıs'ta e, yaptığımız dalışlardan bahsetmiştim ve Türkiye ile olan genel olarak e, en büyük farkın burada kademeli dalış değil, derin dalışın daha fazla yapıldığını e, coğrafya ve e, su altının şekilleri itibariyle e, buna daha fazla izin verdiğini söylemiştim. İşte kademeli dalış dediğimiz şey ne, derin dalış dediğimiz şey ne? İsterseniz önce oradan başlayalım. E, kademeli dalış dediğimiz olay şöyle başlıyor. E, herhangi bir kıyıdan ya da denize atladığımız yerde su altında ya bir resif var ya da kıyıdan daldığımız için e, su, e, bir duvardan bahsetmiyoruz. Dolayısıyla böyle kademe kademe inerek dalış yapabiliyoruz. Aynı şekilde çıkarken de o kademeleri kullanarak çıkıyoruz. Bunun önemi ne diyeceksiniz? Bunun en önemli yanı işte e, dekompresyon hastalığı riskini olabildiğince azaltması kademeli dalışın. Kademeli dalış yaptığımızda e, daha kısa süreli e, güvenlik beklemesi, yani beş metrede üç dakika zaten bekliyoruz on sekiz metreye geçen her dalışta ama gene de e, daha daha e, rahat edebildiğimiz bir dalış. Derin dalış dediğimizde ise hele hele direkt derin dalıştan bahsediyorsak örneğin bir batığa dalıştan bahsedebiliriz. otuz metredeki bir batığa indiğimizde e, direkt üstüne indiğimizde otuz metreye iniyoruz. Dalışımızı yapıyoruz aşağıda ve daha sonra hemen yükseliyoruz. Bu durumda işte ne oluyor? E, deko limitlerini daha fazla zorlamış oluyoruz. Kendimizi daha fazla zorlamış oluyoruz. E, İsterseniz biraz derin dalışla ilgili bir video hazırladım bu hafta size. Ona bakalım ve onun arkasından sohbetimize devam edelim.
Şu anda izlediğiniz video e, bu yaz e, Kıbrıs'taki güzel dalış noktalarından biri olan e, Kıbrıs'taki bir sahil güvenlik batığına yaptığımız dalıştan. E, gördüğünüz üzere batığa bağlı bir şamandıra var yukarıda ve bu şamandıradan aşağıya bağlı olan ip üzerinden direkt batığa iniyoruz ve batık üzerinde e, dalışımızı yapıyoruz. Şu anda gördüğünüz yerde e, dalış liderimiz Derviş e, herkese batığın içine girdiğimizde nasıl davranacağını anlatıyor ve içerideki yapacaklara dikkat ediyor. Nasıl gezeceğimizi anlatıyor. E, gördüğünüz üzere önden kendisi gidiyor ve giderken de şimdi bakın dönecek ve tekrar bir e, hatırlatma yapacak. Diyecek ki e, dikkat edin, kafanızı çarpmayın ve daha sonra da batığın içine giriyor. Bu batıkla ilgili YouTube sayfamda ayrıca bir video var. Onu da vaktiniz olduğunda izleyebilirsiniz. Batık dalışlarında ve derin dalışlarda dikkat etmemiz gereken en önemli şey su altında geçirdiğimiz süre ve bunun yanı sıra mesela böyle bir batığa daldığımızda herhangi bir şeye takılmamak da çok çok önemli. O yüzden ekip dalış öncesinde e, çok iyi bir e, briefing yapmalı ve herkes birbiriyle e, net bir şekilde nasıl işaretleşeceğini görmeli. Evet, dalış bittikten sonra da işte böyle beş metrede asılı bir şamandırada e, gördüğünüz şekilde ya da bir deko e, tüpünün yanında e, bir üç dakika bekleme yapıyoruz ki vücudumuzda fazla biriken nitrojen e, vücudumuzdan atılsın, daha güvenli bir dalış yapmış olalım ve bu dalışların artık vazgeçilmezlerinden biri de şu anda gördüğünüz şamandıranın üzerindeki e, İngilizce adıyla triggerfish, Türkçe adıyla domuz balıkları. Bu domuz balıkları böyle baktığınızda çok şirin, çok dost canlısı gözükse de e, buna aldanmamak gerekiyor. Çünkü bu arkadaşlar yuvalarını korumak konusunda e, çok e, gerginler ve eğer orada onlarla oynamaya kalkarsanız e, sizi ısırabilirler açıkçası. Evet, e, videomuz böyleydi. Derin dalış üzerine konuştuk. Kademeli dalış üzerine tekrar bir dönelim isterseniz. Kademeli dalışta e, dediğim gibi dalışı kıyıdan yapıyor olabilirsiniz ya da yüksek bir resif, yani yüzeyi tepede olan, işte üç metrede, dört metrede, beş metrede olan bir resif üzerinde dalış yapabilirsiniz. Buna da en kolay verebileceğim örnek mesela e, Bodrum'daki büyük ve küçük resifler, büyük ve küçük reefler. E, bunların zirvesi beş metrede olduğu için bura ve e, böyle e, bir dağ formasyonunda olduğu için bunların etrafında dönerek yavaş yavaş aşağı inebiliyoruz ve aynı şekilde yavaş yavaş yukarı çıkabiliyoruz. Dalışa başladığımızda aşağıya ne kadar hızlı indiğimizin aslında çok bir önemi yok. Aşağıya kulaklarımızı eşitleyebildiğimiz sürece istediğimiz hızda inebiliriz. Yani böyle kendimizi tuğla gibi bırakabiliriz suyun altına. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ancak çıkarken daima verdiğimiz nefesi takip ederek, e, yani e, dakikada e, dokuz metre en fazla yükselerek yukarı çıkmalıyız. Bunun dışında tabii ki e, şimdi bu bir dalış bilgisayarı mesela, bu dalış bilgisayarını takip ederek o zaten hızlı çıktığımız zaman da bizi uyarıyor. Yavaş çıktığımız zaman da bizi uyarıyor. Bu arada ters tutmuşum, şöyle düzeltelim. Şunu da şey yapalım. Evet. Ee, yani e, dalış bilgisayarı dışında tabii ne var? Bunun yanı sıra aslında bu dalış bilgisayarlarının kullandığı algoritmaları daha önceden e, bilim insanları hesaplamışlardı ve bu konuda eskiden tablolar kullanıyorduk ve bu tablolara e, çok dikkat ediyorduk. Çünkü bunları aştığımız durumda ya da e, mesela bir derin dalıştan çıktıktan sonra aynı gün akşam uçağa binersek ya da bir uçağa binmeyi bırakın. Mesela Kaş'a gittiniz, üç gün üst üste dalış yaptınız, güzel dalışlar yaptınız ve hep derine daldınız e, ve son dalıştan çıktınız, eşyanızı topladınız, aracınıza bindiniz, e, Torosları aşarak İstanbul'a gittiniz. Tebrikler, büyük ihtimalle dekompresyon hastalığına yakalandınız. Yani çok ağır bir dekompresyon hastalığı olmayabilir ama sonuçta sizi rahatsız edecek ve bir tedavi, basınç odasında bir tedavi gerektirecek bir hastalığa yakalanabilirsiniz. İşte bu yüzden genelde seyahatlerin sonuna dalmadığımız bir gün eklemekte fayda var. Hele uçuşlarla ilgili olarak da en az yirmi dört saat dalıştan sonra uçağa binmemekte de büyük fayda var.
Kademeli dalışa tekrar döneceğim. Bu dikey yaptığımız direkt derin dalışlar e, çok keyifli dalışlar olabiliyor ama hep süresi kısıtlı. Yani direkt aşağıya yirmi beş metreye iniyorsunuz mesela, göreceğinizi görüyorsunuz, izliyorsunuz, fotoğrafınızı çekiyorsunuz, videonuzu çekiyorsunuz, kabarcığınızı bırakıyorsunuz ama başka hiçbir şey geriye almıyorsunuz. Ee, ne oluyor bu durumda? Gayet e, çıkışa başladığınızda gözünüz hep dalış bilgisayarınızda oluyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü yukarı çıkarken hem yavaş çıkmanız gerekiyor hem de belli derinliklerde biraz beklemeniz gerekiyor. Mesela otuz metreye bir dalış yaptıysanız hiçbir şey olmasa da yeni sistem dalış bilgisayarları size mutlaka on beş metrede bir dakika bekleme e, veriyor ya da işte dokuz metrede bir bekleme veriyor ya da beş metrede e, üç dakikadan biraz daha fazla bekliyorsunuz. Şimdi bu tip direkt dalış yaptığımız durumlarda e, videomuzu gene bir taraftan izleyelim isterseniz. E, böyle direkt ipten indiğimiz ve aynı ipten direkt yukarı çıktığımız durumlardaki sıkıntı şu: e, aşağı batağa indiğinizde görecek şeyler var ama yukarı çıktığınızda yapacak hiçbir şey yok. Sadece bekliyorsunuz. Özellikle kış dalışlarında ciddi bir e, üşüme sorunu yaşayabilirseniz, e, hele ki kıyafetiniz, e, dalış kıyafetiniz, malzemeniz kış dalışına uygun değilse. Ama eğer malzemeniz uygunsa tabii ki gene üşümüyorsunuz ama e, normaldeki dalışlarda, kademeli dalışlarda önce yavaş yavaş döne döne ya da işte belli bir rotayı takip ederek aşağı indiniz ve aynı şekilde yukarı çıktığınız için hep hareket halinde oluyorsunuz. Hareket halinde olmak de, olmanız da e, size e, şey getiriyor. E, üşümemenizi sağlıyor. İşte gör, bir şeyler görmeye çalışıyorsunuz. Gördüğünüz e, canlılarla onlara dokunmadan etkileşime giriyorsunuz ve böylece daha e, o dalışın başındaki ve sonundaki kısımlar daha keyifli geçebiliyor. Ama şu anda seyrettiğimiz videoda gibi herhangi bir batağa indiğinizde ya da işte e, bu Kıbrıs'taki e, o bah- geçtiğimiz yayında bahsettiğim işte Zefiros, e, Paradise, işte Wall, Durak gibi dalış noktalarına gittiğinizde oraları direkt yirmi metrede başladığı için çıkarken de çok çok dikkat etmek gerekiyor e, ki herhangi bir risk yaşanmasın. Şimdi böyle üstüne basa basa devamlı sanki e, dalışta durmadan tehlike varmış gibi konuştuğuma bakmayın bir taraftan. E, açıkçası şunu söyleyeyim, dalıştaki riskler yaptığımız birçok spordan çok çok daha az. Yani örneğin golf oynarken kafanıza e, bir top gelip yaralanma ihtimaliniz dalıştan çok çok daha yüksek. Hatta bir arkadaşım e, geçtiğimiz günlerde size dedi, Türkiye'de ya da Kıbrıs'ta sokakta yürürken başınıza e, saksı düşmesi ihtimali dalıştaki risklerden çok daha fazla. Bu da e, açıkçası e, doğru bir yaklaşım ama ne zaman bu riskler az? Kurallara uygun dalış yaptığınızda. Şimdi biliyorum bu yayınlar çok çok keyifli gitmiyor şimdilik ama ben üzerimdeki pası atmaya çalışıyorum bir taraftan. Çünkü bayağı uzun bir süre herhangi bir şekilde yayın yapmaya ara vermiştim. E, StreamYard'ı kullanma konusunda e, becerilerim de biraz azalmış. Şimdi onu da fark ediyorum ama e, giderek daha iyi olacak. Şimdi bu bölümleri çok az sayıda insan izleyecek biliyorum ama gittikçe bu sayıyı da arttıracağız. Böyle çok fazla ama demediğim, tekrara düşmediğim, daha keyifli, daha rahat konuştuğum yayınlar da olacak. Ee, bu akşam da Türkiye saatiyle saat on ikide, Kıbrıs saatiyle saat on birde beni izlediğiniz için, kanala abone olduğunuz için, bildirimleri açık tuttuğunuz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Daha sonraki yayınlarda, daha sonra çok daha iyi programlarda görüşmek üzere diyorum.